Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Servet Demirkan. Bildiğiniz gibi ülkemizde ve dünyada büyük bir salgın baş göstermiş bulunmakta. Koronavirüs günden güne can almaya devam etmekte. Bundan korunmak için neler yapabiliriz? Hangi materyalleri, hangi ürünleri oluşturabiliriz? Bunun peşindeyiz bizler de. Bu yüzden bugün sizlere koronavirüsten korunmada bir nebze faydası olduğunu düşündüğüm siperliklerden, daha doğrusu yüz maskesinden bahsetmek istiyorum. Kendi planladığım 3 tane yüz maskesi modeli var. Bunlardan herhangi birini yapıp kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi sizlere 3 tane siperlik yüz maskesi modeli göstermek istiyorum. Modeller tamamen kendi fikrim olup herhangi bir yerden alıntı yapmadığımı belirtmek isterim. Çok fazla düşünmeye gerek yok. Herkes bir şeyler üretebilir bu konuda. Birinci modelimiz süngerli model. Bu modelde baş malzememiz tabii ki asetat. Daha sonra kapı süngeri, şöyle arkası bantlı kapı süngeri ve bebe lastiği olarak geçiyor. Şöyle lastik kullanıyoruz. Aynı zamanda kapı lastiğinin bant kısmını örtmesi için de, yani karşıdan bakıldığında güzel görünmesi için elektrik bandı kullandım. Farklı malzemeler de kullanılabilir. Tamamen sizin fikrinize, yaratıcılığınıza kalmış bir şey. Burada önemli olan husus şu asetat kısmı. Ben asetat kısmı yerine internette bazı videolarda poşet dosya kullanıldığını gördüm. Poşet dosya kesinlikle mat bir görüntü oluşturuyor, bulanık bir görüntü oluşturuyor. Eğer yapma niyetiniz varsa da kendinizi yormayın diye eklemek istiyorum. Piyasadaki hemen hemen tüm siperliklerde, devletin yapmış olduğu da dahil, asetat kullanılıyor ve çok net görüntü elde ediliyor. Buradaki bir diğer husus da şu kapı süngeri. Bu kapı süngerinin birkaç görevi var. Birincisi, şu kısım alnımıza geldiği için alnımızda herhangi bir yaraya, çizilmeye sebep olmasın diye yumuşak bir malzeme kullanmak istedik. Ayrıca onun yerine şöyle daha kalın bir kapı bandı kullanabilirsiniz. Hem bunu kullanırsanız biraz daha yumuşak olur, hem de maskenin asetat olan kısmı biraz daha ileride olacağı için işte ağzımıza, burnumuza, kipriklerimize maske değmemiş olur. Ama ben bunu kullandım. Gayet de güzel duruyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Zaten resimlerde de göreceksiniz. Ya bunu ya da bu süngeri kullanabilirsiniz. Lastik yerine de farklı renkleri ya da farklı kalınlıkta lastikler kullanabilirsiniz. Şu lastiğimiz daha kalın.
Pardon, bu lastiğimiz daha sert bir lastik. Daha sağlam bir lastik. Şu siyah rengi, daha farklı renklerini de kullanabilirsiniz. İkinci siperlik yüz maskesi modelimize geldiğimizde tamamen farklı bir model. İnternette de bunun modelini bulamazsınız, göremezsiniz. Taç ve kapı fitilinden yapılmış bir model. Şu gördüğünüz kapı fitili ya da pencere fitili, pencerelerin kenarlarına hava almasın diye konur. Şunun farklı bir muadili diyebiliriz. Arkası bantlı ve içinde delik var. Şöyle delikli. Bir de tacımız var. Şöyle taç. Çocuk tacı. 1-2 liraya satılıyor. Daha kalitesini alırsanız 5 liraya kadar da var tabii ki. Ama 1 liralık 2 liralık taç işimizi görüyor. Benim küçük kızım olduğu için ben küçük kızımın haberi yok tabii ki. Kendi tacını kullandım. Ve böyle bir ürün ortaya çıkardık. Nasıl yapıyoruz? Önce taç biraz ince olmalı tabii ki fitilden geçmesi için. Önce tacı fitilin içerisinden yavaşça geçiriyoruz ve tamamen kaplamasını sağlıyoruz fitilin tacı. Daha sonra fitilin sarı renkte olan o yapışkanlı yerini alıp asetatımızın üzerine güzelce tam denk gelecek şekilde şöyle yapıştırıyoruz. En sonunda fitilimizin şu arka kısmı dışa bakacağı için karşıdan bakan kişi böyle rahatsız olmasın diye böyle bir ne kullanırım elektrik bandı aklıma geldi. Farklı renklerde elektrik bantları var. Siyahı yoktu bende ama renkli olanlar daha güzel görünüyor. Bir önceki modelimde mavi elektrik bandını kullandım. Bu modelde de sarı elektrik bandını kullanıyorum. Bence gayet de güzel ve şık oldu. Hem çocuklarınız için hem sizin için markete giderken, dışarı çıkarken, okula giderken kullanabileceğiniz güzel bir model oldu diye düşünüyorum. Deneyin mutlaka. Son modelimiz de çok değişik bir model. Şapkalı model. Ne yaptım? Süngerli siperliğimizi şapkaya monte ettim. Bunu da zımba teliyle sağladım. İnce, küçük zımba teliyle, büyükler değil de küçük zımba teliyle yaptım. Şapkamızın iç kısmında zaten o terek dediğimiz yerin hemen arka kısmında bir kumaş var. Böyle çıkıntı şeklinde kumaş var. O kumaşa bunu monte ederseniz hem sökmesi de daha kolay olur, hem şapkaya da zarar vermemiş olur. Bu model Yani salgının 2-3 ay süreceğini düşünürsek ki inşallah o kadar sürmez, hemen biter. Önümüzde yaz. Yazın hem şapka takıyoruz hem de virüsten korunmamız gerekiyor. Bu modelle hem güneşten korunacağız hem de koronavirüsten korunmuş olacağız. Böyle bir model. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu sünger kısmı yumuşak ama çok terletiyor. Ki zaten şapka da terletiyor normalde. Ufak tefek dışarı çıkmalarda kullanılabilir. Hem güneşten hem de virüsten korur bu modelimiz. Bunu da denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.
Evet arkadaşlar, siperlik ya da yüz maskesi modellerimiz bunlar. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hepinize tekrar sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.